Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda nfs Unbound Lockdown'un 8. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde tek başıma Lockdown'a girmiştim ve 3. denememde yeni bir araba aldım. Easy'nin GTR'ı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. 6 tane kara liste arabasını garajımıza ekleyebilmişiz. Geriye kaldı 9 tane. Evet, bu bölümde yine benim daimi şoförlerim var. Orçun ve Yunus tekrardan benimle birlikte. Bu bölümde bu lockdown'da yeni bir araba çıkarabilecek miyiz? Lockdown'umuza başlıyoruz arkadaşlar. Peki bu arada ben biriken parayla birkaç cici aldım kendime. Bir tane Ferrari 488 aldım.
O,
Onu kullanayım ya. Bu arada ben haritayı telefonuma indirdim. Depoların olduğu.
My old ride's still out there somewhere.
Baka baka gideceğim.
Would mean a lot to get it back.
o iyi.
İnanılmaz otomobiller.
Üçüncü Altın M2.
Şimdi kim yarışa gitsin? Hangi iki kişi?
Siz ikiniz gidebilirsiniz belki. İkiniz hızlısınız. Ama gerçi S Plus olmaz tabii.
S artı bende var. Sende S var.
Şimdi A sınıfı yarış
Orçun
Ya,
çıkaracak ya.
ha, Orçun'la ben ha fark et.
Fark etmiyor yani.
Yok, kalan kişi S artı olsun da o yüzden öyle dedim.
evet.
Aa, aynen. O zaman tamam, siz ikiniz yarışın abi.
Aynen. Aynen. Biz ikimiz girelim.
Yarışa geçin. Ben motor oldu mu şey yapacağım.
Tamam. Aynen öyle.
Şimdi haritamıza bakalım. O Easy'yi de mesela şeyden buldum. Haritada görünmeyen bir depodan buldum. O yüzden dikkat etmemiz lazım.
Ha,
Arada geliyor işte. Hadi gazanız mübarek olsun.
tamam.
Allah, alana girdim ya. Dakika bir gol bir. Evet arkadaşlar. Bir tane depo buldum. Şimdi içine bakacağım ne varmış.
O iyi.
Seems we lost that suspect in Griffith Parkland.
Bulduğum
This lockup is still locked, but I can open it up for a price.
yok. Ya bir tane modifiyeli GTR ama şey değil. Kara liste değil.
Aa,
Üçümüzün canının seviyesinin aynı olması. Abi Eddie'nin Skyline'ı var ama sokağın ortasında.
ha.
Ya bunları bile paketle satıyorlar ya, bitiyorum abi ya.
Ben birinci oluyorduk. EMP attı adamlar.
Ciddi misin?
3 oldu, ben 4 oldum.
Şerefsizler. Şerefsizler.
Neyse 41 bin verdi.
Aa tamam.
I got this hacking thing down.
Motor çıktı. Motor şehrin öbür tarafında.
Take a bike to the lockup and get paid.
Size daha yakın hatta.
Someone's made some serious
Koşuyorum.
Tamam alalım.
bank out there. Time to go spoil their party.
Motoru siz alın, ben gezmeye devam edeyim.
Chris abi.
Aldım.
A crew member's on
Motoru aldım adamdan
Harika.
a bike.
önce. <laughs>
Opens up some strategy, but everyone else will know about it.
Güzel.
Adamların altında nasıl şeyler var?
Murcielago vardı bir tanesinde.
Şerefsiz. Olmuş.
Yukarıdan üstüme böyle polis düştü. Ama gökyüzünden böyle hani. Şey değil.
Undercover mı yaşıyor acaba?
Havadan düştü.
Dışarıya git.
Evet, bir tane depo daha buldum arkadaşlar.
Hey, Slick! Racing in Lakeshore just got crazier.
JV'nin La Ferrari'si.
Hadi ya. Aslında alabilirim ben.
Feel free to swing by.
Dur.
This lockup is sealed shut.
Geleyim mi oraya?
Send me a few buckaroos, and I'll see to that.
Gel, bekleyeyim. Benim olduğum yere şey yap, nokta koy. Ben gideyim.
Hı hı. Tamam öyle yapalım.
Ben başka yere gideceğim. More zone, more risk, more reward. Anlamlı sözler arkadaşlar. Razor.
Aynen öyle. Razor felsefesi. İnceleme videoları değil mi? 40 dakika.
Bununla ilgili 25 tane videoluk bir seri yapacağım arkadaşlar. Razor'un burada ne demek istediğini anlayın.
I've opened up a small part of the lockup.
Neymiş orası? Gittiğim yerse size söyleyeyim. Aa, motor.
Hangisi yeni anlamadım tam mı?
Motor gördüm. Motoru aldım.
Bir tane araba var Murcielago. Yok, alamadım.
Deme.
Zengin mi?
Yok ya, açılmış bura. Yani.
Bir tane daha depo buldum. Bakıyorum.
This lockup is sealed shut, but send me a few buckaroos.
Ya Lotus Exige ya.
Biri bana vurmaya çalışıyor ama.
Dispatch here, Racer out of sight at Stevens Report.
Abi seni kaldıramadan.
Yarışa gitseydin ya.
Allah.
Yarışı seçseydin kurtulurdum.
Aa, bu adam beni targetlıyor. Oo! Aa, ben olmazsa tıra kaçayım biliyor musun? Yok yok abi.
İstersen kaç.
Oo! Lan bu adam ne yapıyor?
Hey, you got a friend out of action.
O, bu adam deli çıktı.
Go pick him up.
Ay anam.
Yunus yardım edebileceğim mi? Gideyim mi?
Kaçıyordum kaçıyordum da.
Abi gidiyorum şu an, yakınım yakınım.
Adam beni breakledi ama arabamı almadı niyeyse. Benim işime geldi.
Gitti mi peki? Gitti mi yani? Vurdu ve gitti mi?
İşte aynen.
Challenge falan yapıyordur o belki ya.
Bir tane daha depo mu açıldı?
Evet.
Evet.
Gideyim bakayım.
Aa, truck gelmiş. Truck'a mı gitsek?
Gidelim hadi.
Member on a bike.
Oğlum biriniz gitmeyin oğlum.
Keep your eye on your map. You'll spot him.
Yalnız kalmayın.
Senin motorun varsa canın gitmiyor zaten. Dur. Aa, claimleyeceğim.
Your crew got the
Aldım.
Ben de.
Siz gittiniz mi?
Nobody left to come
İyi oldu.
İkiniz de.
help you if you
Yalnız başımayım. Arkadaşlar ben orada yalnızdım. Orada yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Abi rampa şeklinde oturak yapmışsınız. Rampaya uçamıyoruz. Ne anladım ben o rampadan?
Park. Roadblock up ahead should stop the suspect.
Sen ne ara yanıma geldin ya?
For a small fee, I can open that lockup.
Ya yok hocam.
Or
Crown Victoria vardı.
hot damn, that was cool! Snooze, you literally lose, though.
Evet, motoru aldım ve kaçtım.
Truck's gonna bug out.
Şimdi şansımızı bir daha deneyeceğiz. Bu arada Orçun JV'nin LaFerrari'sini aldı. Tebrik ediyoruz. Yunus F1 almışsın abicim.
Oo.
F1 LM yapmışsın bir de.
Do I seriously need to
Geçen de tam burada araba çıkmıştı.
Aa.
Peki Black arabası ya çok komik olmaz mı? Hadi. Neymiş? Aa bu şey Eclipse bu Big Lo.
Aa, Big Lo. Big.
Harbi misiniz?
Abi
Evet.
Tamam abi, çok iyi.
şaka gibi. <laughs> Hemen işaretleyeyim şurayı.
Bakayım hem durun oraya. Durun bir. Abi bu bölümü <laughs> erken bitirelim. Hemen 100.000 toplayalım.
Tamam, buradan çıkalım da kimse fark etmesin.
Hemen abi.
Locked. Ain't nothing getting in there unless you're willing.
İşaretledim orayı. Böyle yarışa giresin de gelmiyor şimdi araba biz yokken alırlar biri falan.
İşte o yüzden ben varım. Motorla hemen indiregandi. Ya alan adam da şaşıracak.
Tamam.
Motorla buradan atlayıp bir rampayla içine
Cash, and it can be yours right now.
<clears throat> Onu düşünmüşler midir acaba?
girsem.
Yay.
Yapan var. Yani gördüm.
Ne oldu böyle önümde?
Adamın birisi geçti yoldan şu anda. Umarım görmezler.
Girelim bakalım yarışa. Herkes giriyor. Bu da bir avantaj. Millet girecek yarışa. Map'te daha az kişi olacak.
This lockup is still locked,
Adamın biri geldi.
Bu...
but I can open it up for a price.
Gördü şeyi abi, depoyu.
Osmanlı böyle çökmedi. Birden 8. oldum.
Abi yapmayın.
Oo.
EMP yedim, Spike yedim.
Evet. Ben 5'im. Üçüncü oldum. Oldum üçüncü, tamam.
Abi motor geldi.
Ya kim bana...
Oh, what a shame.
Aa ya!
Wait for it to open.
Adam beni...
Yanına geliyorum hemen Orçun.
Get that wallet out. Let's open it up.
Ya CV'nin şeyini sürmeyecektim ben. Hataydı var ya.
I may be, but everyone else
Tüm para düştü ya. Şaka mı bu? Ya adam arabayı da ya tüm para sıfırlandı ya.
Şunlar bir bana denk gelmiyor ya. Hep size denk geliyor.
Aa, biri yine peşimden geliyor ama bir defa vurdu bana.
Ya ben
Arkamı döndüm kaçtım direkt.
Şurası açılsa var ya. Önündeyim ya. Geziyorum, etrafında dolaşıyorum yani. Bir daha mı yarışa girseniz abi?
smash the radar. Bring your best ride.
Hem de kendinizi korumuş olursunuz.
Şu EMP'den nasıl kaçıyoruz ya?
kaçamıyorsun ya.
Ya frene abanıp adamın önüne geçeceğim, arkasına.
Evet. Aynen. Hot Pursuit öyle yapılıyor da. Bunu onu yapması o kadar kolay değil.
Ne burada daha hızlı kilitleniyor. Aha. 104.000 oldu mu? Bu işi burada bitirelim gençler.
Hemen yanına. Tamam.
Haydi hocam.
Lockup's open thanks to your crew. I wonder what loot they found.
Kim alıyor mu abi?
Alıyorum.
Motoru ben alırım biz.
Aynen.
Dangerously in a Mitsubishi.
Abi inanılmaz. Çok matrak bir iş oldu.
Tamam, iki motor.
Your crew found a bike.
Tamam.
Şeye gidelim mi yoksa kalabalık mıdır peşi şeyi?
Access to lockups? Check. No damage from the zone? Check.
Şu anki kalabalıktır büyük ihtimal. Zaten giden vardır diye düşünüyorum.
İnşallah tırağa yetişebilirsin ya. Bu arabayla.
Yarışa gir abi sen.
If you're looking to prove yourself, this is the best place for it.
Büyük ihtimal.
Ulan iptal ettim.
Ama tek...
Decline'a bastım ya.
Hadi ya.
Yarışın da şey sıkıntı gerçi. Yarış bittiği anda aynı yerde spawn oluyorsun diğerleriyle.
Ne oldu lan?
Seni direkt şey yapabilirler.
Cop put the cuffs on and get your crew out of there. A rival racer's gone to the top of the food chain.
Ne oluyor?
Eat, baby.
Lan.
Yunus.
Dur.
Yunus.
Alıyorum. Yunus. Lan neredesin?
Oğlum cevap da vermiyor. Yunus.
Burada abi.
Lan.
Oğlum ben de basit oldum.
Bir saniye AFK olmak zorunda kaldım da. Hemen bastı olmuşum.
Oğlum
Kaldırabiliyor mu beni?
Hayda.
ben yapamıyorum bir şey.
Niye öyle oldu ya?
Ben de şey yapamıyorum. Abi polisler var diye etrafımızda hep. Aynen bir şey yapamıyorum.
Allah Allah. F'ye basamıyorsunuz mu?
Bir şey çıkmıyor ki.
Olmuyor. Şey çıkmıyor. Hadi.
Kaldım burada.
Abi streak'in bozulmasın ya.
Bu yüzden. Abi 2 saniye AFK kaldım diye.
Oğlum ben de kaza yapacağım, az kaldı.
Aman abi sen kendinizi heyecan çıkarıp duruyorsun. Senin canın bir az, ben bir arkana gelip milleti onun dikkatini çekeyim. Polislerin.
Tamam fullledim. Ya
Orçun 50 defa kaldırdım. Orçun beni bir defa kaldıramadı. Niye öyle?
Kaldırma logosu çıkmıyor. Sıkıntı o böyle hani bir şey çıkmıyor logo olarak. Bastı olunca demek ki kaldırılmıyor mu? Hani Wreck'le farklı herhalde.
lan oğlum. Şu polisi
Ha kaldım. Kaldım. Kalktım.
Hayda. Herhalde onun kendi kendine sesi var herhalde. Anlamadım.
anladım ben abi. Senin başına duran bir polis var. Önce onu yıkmamız lazım. Çünkü bak kelepçe logolu bir polis vardı.
Ha, o da ondan. Arkandayım abi. Destek için.
Ben şuradan bir pursuit tek alacağım da hiç kalmadı.
O Rhino'yu ben biraz oyaladım bir tane Rhino'yu.
Otoyola çıkmamız lazım abi. Az sonra şey gelir kamyon.
Out there. Time to go spoil their
Hadi gidelim. Siz bir önden gidin.
Tamam.
Oğlum. Lan.
Ben polislere vuruyorum da.
Oğlum benim nasıl canım bu kadar düştü?
Abi senin can
partially opened, but you're gonna need a bike to get in.
repair kiti ve onun yok büyük ihtimal.
Var var. Da kafasına göre işte.
Ha iyi.
Truck'a doğru yol alıyorum ama. Ha seni de gördüm ben orada.
Ya bir koruyayım diye çok basmadım da daha doğru.
Arkanda biri var, bana vurmaya çalışıyor herhalde, bilmiyorum. Truck'ı gördüm.
Tamam.
Bir tek o mu var? Bende EMP var, onu vururum istersen.
Şu an claimliyorum.
Abi yolda gaz istasyonu varsa şey yap. Yani BX arabalarının galiba repair kit'i olmuyor çünkü.
Var var.
Biz abi tamam claimliyoruz abi. Hatta claimledik. Dolu.
Tamam gidiyorum.
Dur. Dur.
Your crew got a truck.
Gitmeyeyim bari.
Bekleyelim.
And you didn't even have to lift a finger.
Abi gelebiliyor musun?
You better be quick, though.
20 saniye var abi.
Az kaldı.
Yaptın. Truck da bayağı yavaş geliyor.
Hadi abi. 10 saniye.
Abi araba çok yavaş.
8 7. Aa, yapamayacaksın.
Çok yavaş.
Sen gelme abi, dur gitme. Üçümüz kalalım. Yok abi. Abi seni hızlı bir gaz istasyonuna götürelim buradan en yakın. Abi beni takip et.
Abi bir şey diyeceğim.
Beni takip et.
Ben nasıl bu kadar... Dur dur buldum.
Tamam. Ben de ona gidiyorum.
Hey,
Yarışa girebilirsin abi.
Ben yarışa giriyorum.
racing in Lakeshore.
Gir gir. Duralım bence.
Motorunuz var.
Truck gelirse falan.
Girin girin. Girin girin. Yarışa girsek de zaten claim edemeyeceğiz.
Ha,
Bununla gireceğimi söyleme bana. Lan oğlum bu S-Class mı?
Yok be. Hı hı.
Big Lou'nun arabasıyla girdirdi bana.
Hadi.
Şaka mı bu ya?
Git.
Ya
Şakası söyle. Adam seninle beraber. Aa. Beşinci olmuş adam.
kaza yaptım abi. Kaza yaptım.
Değil mi?
kalkabiliyor musun? Seni kaldırabiliyor musun?
Yok.
Yok, yarış bitince kalkarsın.
Yani yarışın bitmesi lazım. Kaldırın abi, ben
Elin başından biri villain gibi. Tövbe tövbe.
Kaldırdım herhalde.
EMP'yi taktım. Şöyle şey.
Adama vurdum.
Siktir git lan. EMP'yi aktif ettim. Şimdi o bir şeye gidelim abi. Hemen uçalım.
Koş abi sen, tamam.
Be advised.
Trucklo falan.
Allah kahretmesin ya.
That truck's gone.
Eleman bana geliyor.
Yapma abi. Dur.
All units, perp last seen entering Rose Hill Drive.
Geliyorum yanına.
Yanındayım ama hiçbir şey yapamıyorum ki.
Aa, o adam gelmiş ya.
O adam. Şu kamyonu hemen almamız lazım. Şerefsiz kesin bizi bekliyordur ha.
O adam bekliyor büyük ihtimal.
Aha.
Ah.
We're playing it close here. Last chance to get out.
Abi seni bekleyeyim mi, gidiyorum ben.
Git git. Ya Chris hemen claim almadan. Neyse.
Önümde biri var ama onu geçerim herhalde.
Yetişebileceğim abi yoksa sana zor gibi durum.
Başka biri daha var.
Truck nearby being claimed by a rival crew.
Şu an iki kişi alıyorlar herhalde claim'i.
Look for one more.
Deme.
Ben de claim almaya çalışıyorum.
Ben yetiştim. O adam claimlemeye çalışıyor var ya.
İki kişi alıyorlar şu an.
Bizi daraltan adam.
Yapma ya.
Bunlar giderse daha rahatlarız. Sonrakini kesin alırız da.
Some just can't take the pressure. Rival have claimed a truck.
Tamam, en azından hep bizi darlayan adam gitti. Bundan sonra bir ton alırız.
Emin miyiz darlayan adamın gittiğini?
Aha, mor logolu var ya. Gördüm haritada. Neyse.
Your friend's most wanted.
Bir dahakine artık biz alırız.
You gonna let him have all the fun?
Sen güvenli misin abi?
Ben şu an iyiyim.
Tamam, Chris yanında galiba.
This is way too tame.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Your rivals are getting more attention than you.
Ne oldu?
Aa!
Gidelim.
Son, o sonmuş.
Aa, B'den B'ye düştüm.
Zaman bitti.
Ha Orçun bari biz gitseydik ya.
Ya bizi dedi boş ver. Blacklist arabası gitti. Bir dakika ya.
İşte bu ya. İşte bu. Şerefsiz insanlar yüzünden kaybettik. Evet arkadaşlar, çok yıkıcı bir mağlubiyet yaşadık.
Vay anasını.
Bazı şeref yoksunu, namus yoksunu insanlar başarımızı kıskanıp bize salça olmaya çalıştı. Onlar şerefsiz. Siz böyle Need for Speed oynamayın arkadaşlar. Namusla, arla, şerefle araç kullanın. Kimseye karışmayın. Dedikten sonra üçüncü şansımızı deneyeceğiz. Tabii ki serimiz kayboldu. Üçümüzün de serisi gitti. B sınıfına <laughs> geri düştük. Üçüncüde keramet vardır. De kafaya takma, de takıntı yapma, de bu unut gitsin. Üçümüz de yarışa giriyor muyuz arkadaşlar?
Aynen.
Karşıma çıktı bir tane PlayStation oynayan zengin bebe.
Tüm
Ya da
More chance to get
sözde.
birimiz motor için kalsa mı?
busted.
En az para bende var.
Yetişebiliriz herhalde.
Olmazsa ben kalayım yani.
Ben çıkıyorum ya.
Tamam sen kal.
Ben çıktım.
Ben girsem daha az.
Orçun gir.
Yok sen gir. Senin 16 binin var yine. Tekrar giremiyorsun değil mi şimdi?
16 10 yok.
Benim sıfırım var.
Tamam 5000 oldu.
<laughs> Cevabı para kalsın o ana şey.
İkiniz mi?
Artık motora giderim.
İkimiz çıkmış olduk herhalde.
Evet, ikiniz çıkmış oldunuz ve ben...
Evet şansa. Yani sadece ben çıkacaktım ama
Bir Skyline, bir Lotus Elise karşımda. Birisi kolona çarpmış. Oh yeah.
I've just opened up a lockup, but you'll need a bike to get in.
Depo açılmış gençler.
O. Şimdi abi iyi bir araba seçmem gerekiyormuş, onu fark ettim.
Motor acayip uzakta.
Şehirde falan mı?
Maşallah.
Sol altta direkt. Ben sağ üstteyim.
Çok güzel ya.
Oyun bize kar...
Depoda ta uzakta. Ne güzel.
İkisi de uzakta.
Harika bir oturum.
There's a rival crew member on a bike. Keep your eye on your map.
Bike aldılar herhalde.
Hadi ya.
Düşmanlarımızdan birisi. Komedi tufanı.
Depoda bakıyorum ne var. Earl'ün Porsche'si var.
Ciddi olamazsın. <laughs> Yapma ya.
And Lakeshore just got crazier.
Ne yapalım?
Bilmiyorum.
<laughs> Feel free to swing by.
Gidelim. Ya almaya çalışan birisi olursa onu pataklarız.
Of of.
İçeri biri girdi.
Deme.
Ya.
Bike'ı alacağım adamın. Yo, almadı herhalde arabaya. Araba hala var şu an.
Ciddi misin? Geldim.
No, ne olduğunu anlamadım. Geç.
Geldim.
Biraz para vereyim sana.
Bikes can go right on
Hemen al.
<laughs>
in. Those with fat wallets, they can also get in.
Aa, adamı heresleyip altından paralarını alabiliriz.
Evet. Ben bir saniye kadar para kazanacağım bilmiyorum ama.
Sen bekle burada da ben bir sağlığımı doldurup geleyim.
Bakalım.
Adam nerede la? Sadece polis var şu anda.
For a small fee, I can open that lockup.
Ha, polis çarptı, critical'dayım.
Geliyor musunuz biriniz?
Evet, sonra siz ikiniz ben geliyorum da
Ben geldiğim gibi geri gidiyorum.
ikinizi mi kaldırayım?
Ya, şu an canım götümde.
Ben kaldırayım siz olmazsa, dursaydınız orada.
Ben buradayım.
Lan Chris.
Şeyim. Ölmedim daha.
Ha dur.
Canım götümde sadece. Oğlum düştün mü?
Geliyorum.
Crew member down.
Tam benzinliğe girmiş.
Geliyorum ben ona.
You know
Aa, benim paralarım var.
Gidiyorum.
21 bin, 21 bin, 21 bin. Orçun onları al.
Tamam, sana geliyorum.
164 binim var.
Geldim abi.
Önünde drift atıyorum şu anda.
Sörcü geldi. Hadi. Tamam.
to see how fast you really are.
Garip olan şey kimsenin almaması. Herhalde yarışta kimse yok.
Bring your best ride and show me.
Aman abi aman.
Düştüm hocam.
One of your crew has opened a lockup.
Kaldırırım abi.
Tamam gel.
I hope you show them some gratitude.
Gelin de.
Aman aman. Sen al.
Adam da beni bastırıyor. Aman abi, aman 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 bastlanıyorum.
Roll up, roll up.
Bastı da oldum ama.
Truly organized some daring.
<laughs> Kurtaracağım diye.
Smash that cop trying to put the cuffs on and get your crew out of there.
Tamam.
Looks like a rival crew can't take anymore.
Aa,
Ben ne olur ne olur arabayı aldım, sana vereyim abi hemen.
They just claimed a truck. This is way too
yine gel o gate'de.
Lan nasıl busted oldun?
Your rivals are getting more attention than you.
Ya kafayı yiyeceğim.
Abi.
Yanında şey çıkmıyor tuş.
Dur şey polisleri öldüreceğiz.
Çıkıyor mu Orçun?
Kelepçeli polisi vurun. Kelepçe üstünde logo var ya. Tamam <laughs> geldim.
Tamam. Hadi. Abi şuraya girin. Hadi. Chris sen de gel buraya.
Dur geliyorum. Neredesiniz?
İçeri gel içeri.
İçeride. Buraya çünkü başkaları da gelecek hani. Büyük ihtimal.
Hadi. Oha! Öyle bir geçirdi ki. Ne oldu lan?
Abi. İyisin değil mi?
Siz polise vurdunuz ya.
He.
Ben vurdum saydı. Oğlum gene canımı biraz uzakta ama.
Ha iyi var.
Siz claim edin abi ya.
Ben yetişirim ona.
Porsche'dir ya. Yetişir ya. Geliyorum.
12 saniye.
Hadi ya, hadi,
Abi hadi.
Hayır ya.
hadi. Abi yetişmiyor.
Abi claimlemesem daha iyiydi biliyor musun? Of. Yapma ya.
Orçun.
Bir dahakine öyle yapacağım. Taktiği claimledikten sonra fark et.
Az kaldı ha, kafayı yiyeceğim.
Of. Sen geride kaldın bayağı da. Hepten bir S-Class araba al olmazsa.
Abi gidiyorum.
Nerede?
Hadi geriye gidiyoruz tamam.
Say I don't look after you.
Teknik olarak yakınız.
Abi 2,5.
Oraya varırsam sizi gelene kadar tam claimlemeyeceğim. Biraz şey bırakacağım. Boşluk bırakacağım.
Claimlemek şey olurken iyi. Başkası varken.
Motorlu biri geliyor.
Geçenki adam.
Abi birisi... Ne olmuş?
Hadi ya.
Biz başkası aldı kanka. Aha.
Nerede?
Yolumun üstünde.
Claimleme başlıyorum evet.
Tamam. Abi arkamızda hemen değil mi?
Aynen arkanızdayım.
Buradasın.
Aa, truck döndü. İnşallah ölmem. Hiç çarpmasın bana.
Pursuit's back on! Dispatch, got a dangerous driver behind the purple Porsche.
That jump was pathetic, asshat.
All units, we've had reports of a vehicle in West Row.
Claimledim neredeyse.
Dispatch, pursuit's back on!
Tamam, sen de buradayım.
Burada mısın?
Buradayım.
Geldik. Çok şükür.
All units, we have a visual on the perp entering Rose Hill Drive.
Allah belanızı versin.
Tamam.
Ticket out of here is ready to go.
Allah.
Aldın değil mi?
Move it.
Aldım.
Oh.
Damn, you really gave him a good run. Sit back. Relax.
Oh. Ay.
Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Bak normalde Earl için derim ki Evo 9 vardı. Evo 9 niye yapmadınız? Ama buna çok yakışmış ya. Çünkü bir de Earl ya, hani Earl'ün bir şanı var. Biliyorsunuz hepiniz. Virajları iyi alması, bir anda önümüze geçmesi vesaire. Zaten Earl'ün vinili hep hoşuma gitmiştir. Uymayan araba yok ya. Tabii yani tartışılır. Evo 9 varken GT3 RS. Ama bence hiç sırıtmamış. Chase yazıyor la şeyde. Chase kim la?
Chase'lin var ama alakası yok.
Ben de onu düşündüm şimdi Chase. Bu sayede 3. girişimizde Earl'ün GT2, lan GT2'ymiş ya. Evet, GT2 RS'i. Aa, GT2 RS'e Chase yazması daha anlamlı şu anda. Chase'inki GT2'ydi çünkü. 997. 7 arabamız oldu. Geriye 8 tane kaldı. Evet arkadaşlar, her bölüm gittikçe zorlaşıyor. Bunu fark etmişsinizdir. Bütün emeklerimizin boşa gitmesi ve şerefsiz sürücüler, şerefsiz oyuncular yüzünden başımıza bunlar gelebiliyor. Bu bir online oyun. Başımıza her şey gelebilir. Yani ikinciyi de bu arada şey, yani arabayı aldık, süreyi unuttuk abi. Şerefsizler bizi çok oyaladı. O sırada süreyin geçtiğini unuttuk yani. Ama işte GT2 RS'i 3. denememizde başarıyla aldık. Evet arkadaşlar, 8. bölüm böyleydi. Bakalım bir sonraki bölümde artık 4. mü 5. denememizde mi araba alacağız? Göreceğiz. O halde bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.